Bak ben Survival'dım.
Herkese arkadaşlar, ben Onurcan.
Ben Mert. Survival.
Bugün Minecraft Survival'ın üçüncü fail bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Niye fail diyorum?
Ben.
Önceki bölümü çektim. yirmi dokuz tane demiri buldum. Hepsini kazdım. Tamam. Belki bana inanmayacaksınız.
Heh.
Sonra yanlışlıkla ben dakikaya bakayım derken video durdu. O yüzden şimdi ben de bunları buraya koydum ve tekrar kazacağım. Hiçbir şekilde dünyadan çıkmadım. Böyle yani. Bak envanter, odun alma, madencilik zamanı. Bakın.
Sen her şeyi zamanında yapıyorsun ama ben şu anda savaştayım. Diamond setler. Aa, domuz en iyisi gidip keseyim. Etim yok ya. Evim de yok. Domuz gel.
<clears throat>
Oh. Oha.
Ve önceden neden daha çok kastığını anladım arkadaşlar. Yanlışlıkla Google Chrome'u açık unutmuşum. Evet. Ve arkadaşlar kanalın adını tam olarak hatırlamasam da Ütopya çekiyorlardı Minecraft üzerinden. Oradaki Ütopya'ya gideceğim. Eğer e, beni alırlarsa
Oha, büyü masası.
bir, e, oradaki kanalın adını söylerim.
Onca abi çok fena bir şey oldu bak. Burada ne çıktı?
Ben koyduğum için.
Hayır koymadı.
İşte küçük ne yaparsınız.
Hem.
Hatırlarsanız önceki bölümlerden mantar güveci falan yapmıştık.
Keşke okum olsa ya.
Aga bu texture pack çok da... Ha, arkadaşlar bir de bu videodan ya da bu videodan önce Soartex falan ver ya da herhangi bir texture pack nasıl indirilir onu göstereceğim. Sonra da Optifine nasıl kurulur?
Ben gideceğim madene.
Git. Şimdi sekiz, on beş, yirmi, yirmi dört. yirmi dörde oraya gitsem bana beş kalır. beş ile bir kazma bir kılıç, diğerleri de yani bal, e, demirden ve kürekten olsa.
Aa, kömürü buldum.
Bu arada arkadaşlar şu anda elimdekiler demir değil, taştan.
Bir bakmak istiyorum kaç dakika olmuş. üç dakika on iki saniye.
Tamam, şuradan kazmaya da devam edeyim.
Bekleyelim, demirlerimiz pişsin, gelelim.
Diamond kazma. Yok, burası demir cenneti. Oha. Kırmızı stone da buldum.
Charizard, sap, ladi sap.
Abi burası çok fena.
Tonight.
Oha, bir dakika kadar kazmışım.
Rise up, fire,
Önce abi burası hem de
fire, fire, fire.
Önce abi burası demir cenneti.
<laughs> Böyle küçük bir şey yapayım dedim.
Önce abi açar mısın? Bu şarkıya bayıldım.
Birazdan gelelim.
Aradım buldum.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Demirlerimiz neredeyse pişti. Evet.
Arkadaşlar
Bize ben bir zırhımıza başlayalım. Şuradan hemen chest plate.
ben burada ben burada hem stone hem demir hem de kömür birleşik cennetine düştüm az önce.
Ee, chest plate, pantolon, ayakkabı, şapka.
İki saattir bir altmış dörtlük şeyler koyuyorum ama yukarı çıkamıyorum.
Zırhım oldu adamım. Hemen şuradan.
Farkındaysanız.
Ama şuradan hemen bir sticklerimi alayım.
Ben de şuradan toprağı kırayım. Evet. Evet. Tamam. A, domuz. Çoto çoto çoto. Önce abi. Şimdi azıcık benim, benim oynadığım şekli gösterebilir miyiz?
Hayır.
Kendini düşünmekten bana beni düşünmüyorsun. Nasıl bir abi gibisin ya.
Şu anda kendimi düşündüğüm yok Mert. Videodayım.
Ee.
Küreğimizi de yaptık adamım.
<laughs> ben <laughs> ben senden önce geliştim.
Bakayım kaç dakika olmuş. beş dakika olmuş. Evet, yağmur yağıyor adamım. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Oh yes. Evet, yağmur çok güzel.
Keşke oltam olsa ya.
Yağmur çok güzel. Evet, evet, evet.
Şu domuz etini yiyeceğim.
Bakın şimdi. Şuradan evin içinden şuraya yukarıya tırmansak. Yukarıya bir ağaç ev yapsak. Nasıl olur?
Ben tuzla.
Yani öyle bir şey yapmamı istiyorsanız ve izliyorsanız bu videoyu yorumun altına yazmayı unutmayın.
Oh. Kaç. Enderman saldırıyor.
Yaptık. Bokumu ye.
Bıktım.
Sabah oldu. Şimdi hemen bir kasma düzeldi. Ya ne yapalım yani, şu anda ne yaptık? Demir kazdık, madene girdik, tahta yaptık, küçük bir ev yaptık. Yani tablo bile yaptık. Onu siz düşün. Oha. Demin çanklar yüklenmemişti dedim. Ne oluyor? Başka bir şekle benzettim.
Hop.
Gel buraya inekçik, inekçik, inekçik çatıla.
Yani daha çok taş filan toplayıp Mert bir sus sen. Ve oyunun seslerini kıs.
Kızı.
Sonuna kadar kıs. Bak ben videodayım, oyunun seslerini hiç açıyor muyum? Yani ne yapalım, daha çok tahta biriktirip şöyle güzel deniz kenarı bir yer bulup şey yapabiliriz. Aynen. Ve videonun başlığını buldum. Ev hazırlığı ve zırh. Ve arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız Onurcan abi ya da kardeşim ben seninle oynamak istiyorum. İşte şu şu bilgileri ben size vereceğim. Skype, telefonum falan. Sonra küçük bir server açarız. Birlikte oynarız.
Ya ben de gider, gidesim geliyor ya. Amca abi bu videoyu durdurup telefonda oynayalım mı bir videoyu da?
Onun Minecraft kuzeniyle Minecraft P gelecek bugün de. Kırılıyor adamım. Oh evet. Oh yeah.
Git. On.
Hop. F P S düştü. yedi dakika olmuş arkadaşlar. Yani öncekine göre daha az kasıyor değil mi? Önceki bölüme göre onu diyecektim.
Oha köy. Çölde köy buldum.
Yani.
Gidiyorum şuraya bak.
Ya da bir köy arayışına çıkabiliriz. Yani yeterli.
Benden duydun. Ben köyü. Ama
Mert şu anda yapabileceğimiz şeyleri söylüyorum. Hatta videonun altına anket oluşturmayı başarırsam videonun altına anketi oluşturacağım.
köylü kaç.
Anketi oluştururum arkadaşlar. O anketi oluşturunca bu sefer olur yani, siz nasıl dersiniz? Benim fikirlerim yani deniz kenarı bir yer bulup ev yaparız. Köy bulabiliriz. Suyun altına ev yaparız. Yani çalıntı bir fikir olur ama yerin altına ev yaparız. Ya da yani şey mod yükleyip en fazla iki, bir ya da iki gerekli olan modlar, düşündüğünüz işime yarayabilecek survival'la ilgili gerekli modlar.
Abi. Ben de gece ya. Neden koyun öldürüyorsun ki boş boş?
Çünkü canım istiyor.
Oy. Oy. Ah.
Hemen bakayım bir tekrar dakikasına. dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.